Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi Ziggy'yi aldık. Onu kasıyoruz. Mustafa'ya atıyorum ama gelmiyor. Neyse, gelmezse gelmesin. Evet arkadaşlar, Ziggy ile çiftte kasıyoruz. Ben Ziggy bin dokuz yüz kredi orada geldi. Ben zaten iki bin kredi var. Onu da bakayım ya, onu açmaya hetten başlıyoruz arkadaşlar. Oo, yanımda mister P geldi. İyi karakterdir. Hadi kur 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 kur. Ziggy. Bak arkadaşlar, ben şurada kıracağım. Az daha alsana. Bu arkadaşlar, bunun ultisi, ultisi çok iyi. Videomuzun adı yirmi dört saat Ziggy. Arkadaşlar yirmi dört saat değil yani çok demek anlamına geliyor. Yani o yani yirmi dört saat anlamına gelmiyor arkadaşlar. İnanılmaz basit bir maçta ilk başta güzel bir şekilde birinciliğimizi aldık. Bir şey de yapmadık ki zaten. Nasıl oluyorsa. İlk başta şansımıza güzel destansı. Yani arkadaşlar destansı falan çıkmak inanılmaz, yani yüksek bir şey, şaşırıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şuradan şu yeni kostümlere bakabilirsiniz. Hopperball, Edika Draco, Eleven Lumi, Vilgas, Dustin Nita ve Shoppers Ahoy diye. Ne görünüyor? Hı. Arkadaşlar bir anda bir şey oldu sandım.
A wizard is never late.
Arkadaşlar saldır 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 saldır, hadi bakalım. İşler önemli. Arkadaşlar yani bir de az kupa olduğu için yani basit olduğu için arkadaşlar böyle Ziggy ama çok da hmm, güçlü bir karakter değil hani. Şurada Kazayı belki öldürebilirim ama. on üç kaldı canı. O kim lan? Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizimki oradan öldürmüş birini. Arkadaşlar bizim ultisemi halledecek gibi. Arkadaşlar biri ölüyor biri geliyor vallahi. Bizi oyalıyorlar. Hmm, buradalar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine Bunu da
Prepare for sparks and drama, darling.
girelim. Arkadaşlar bu arada Ziggy yani böyle güçlü bir karakter. Yani ultisinde bayağı bir güçleniyor. Ultisine kadar hadi. Esselam. Oy, yanında da Crow çıkmış iyi.
Let the spectacle Let's settle this.
Ne İnşallah. Tamam oluyor böyle bir de. Neyse gel buraya. Gel kendinize.
This spell has a five-star rating.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ölecek burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sinir ediyorlar ama adamı. Ölmeyi hak ettiler.
Magic, baby.
Şöyle kaldır kaldır. Hı. İki takım kaldı bile. Neredesiniz lan? Arkadaşlar Crow oradan ha. Crow oradan, ben de buradan arıyoruz. Ya ben bulamıyorum abi. Nerede bunlar?
So much flair.
Gördüğünüz gibi yine birinci olduk. Ben de bak olmuyor ama. Arkadaşlar ya şey, Leon'unki de bayağı düştü ya bunu atınca. üç bin altı.
Mirror, mirror. Who's the drama?
Neyse. Buna bakmaya gerek yok.
Oh, behave.
Dur abi uuu. Kadımı aldır ama bize bir şey yazmaz arkadaşlar. Biz alırız kaçalım. Yeman yeman yeman. Arkadaşlar şuradan bir tane. Nerede bu? Arkadaşlar nerede bu? Aha şuradaki Gale'larla yapabiliyor. Ya oğlum şunu bırak ya. Bu ay çok Allah dedi.
Thunderous applause.
Yine kazandık.
Prepare for sparks and drama, darling.
Bir alabiliyoruz mu? Hmm, almıyoruz. Arkadaşlar dükkanda da gördüğünüz gibi şuradan veriyor her gün. seksen, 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 seksen diye. Burada da var. Ha burada yirmi elmasmış. Ben başladım. seksen waffle. Bakın arkadaşlar. Bu iki yüz waffle, beş yüz waffle, bin waffle falan. Buradan girdik arkadaşlar. Oo, yanında da güzel karakter geldi. Mina.
A wizard is never late.
En yeni gelen iki karakter var. <laughs> Bu anlamıyor ya. Bana bir şey olmadığını anlamıyor. Uy.
I'm magic, baby.
Gidelim. Bir de hızlıymış arkadaşlar. Atlayacak, atlayacak bu, ben biliyorum. Ne yapayım? Nasıl kaçacağım olsa?
Glitter and glow. This is my
Kesin ulti kullanacak, ben biliyorum. Dedim. Bir işe yaramadı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. on iki yüklüyoruz birlikte arkadaşlar. Yine kazandık.
thunderous applause.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kazanıyoruz. Süper Ender. Oo arkadaşlar kötüydü. Ender. Bu ya olmaz ki. Oo yedi yüz doksan yedi olduk. O biraz daha birikti mi? Nasıl? Girelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci oluyor artık, botlarda yok. O birinci oluyor. Yüzde bakayım. Ne oluyor? Uy, küçüktü arkadaşlar. İlk bizim olsun lan. Nerede arkadaşlar bunlar? Abiler neredesiniz? Ne yok? Arkadaşlar öldük. Hadi Abocun elli dört. Uy, nasıl öldürecek? Git onu. Help. Adamın canını görmüyorum.
Try, try some snake oil. Welcome to Ziggy's Magical Mystery Shop.
Uy, bize bir şey olmaz. Ben... Şurada yük var. Kit. Şurada yük var. Kit. Oğlum. Oy, adam bir vuruşta öldürdü.
Prepare for sparks and drama, darling.
Arkadaşlar Kit gerçekten çok iyi yarıştı. Ve güzel bir şekilde yapıyoruz.
Green looks divine on you.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Envy. Prepare for sparks and drama, darling.
Gel bakayım. Gel. Girelim. Arkadaşlar Ziggy'nin geldi iyi oldu diye gel. Red Arti çıktı. İyidir Arti de. Arti şuradaki yükler bizim, tamam mı?
Shockingly good.
Alalım yükleri arkadaşlar. Şu an gidiyoruz gidiyoruz. Ama arkadaşlar Ziggy'nin canı da çok az ya.
Oh, behave.
Hmm, o, o kim lan? O kim oğlum? Tamam. Arkadaşlar hepsini alabiliriz ya. Abi nasıl lan? Arti alamıyor.
Ardi, Ardi, Ardi. Arkadaşlar Ardi'ni boşa koydum ya. Neyse arkadaşlar, bir kere nazar boncuğu olsun.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Show.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben mesela ben nasıl demiyorum, mesela yüz seksen kupa, doksan kupa, yüz kupa. En baba yüz elli kupa. yüz kupa da yüz, yüz iki kupa. Ooo Ziggy abi, Ziggy ya. Çok iyi.
Come with me to a world of pure awesome.
Sen de normal Ziggy ile gireriz.
Magic, baby.
Arkadaşlar. Al şunu Ziggy. Şöyle şunları da alalım. Al Ziggy şunları. Arkadaşlar şurada biri mi var? Uy Crow. Ben dedim. Heh. Arkadaşlar ultiyi ben doldurmam lazım birinde. Arkadaşlar Byron'a sıkıyorum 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 sıkıyorum. Ya ulti varmış adamda. Ulti olmalı ben alırım alacağım evet. Nerede ne adam ulti atmış nasıl? Az Ziggy. Evet lan. İki şurada var Ziggy. Ziggy.
Let the spectacle commence! I'm magic, baby! I'm magic, baby!
Şuradaki neymiş? El Primo. Biz bunu alırız. Arkadaşlar biz bunu alırız dedim ben. Bir yüküm var ya. Nerede bu ya? Hmm, arkadaşlar bu kimmiş? Mustafa. Ne yapıyorsun sen Mustafa? Ne yapıyorsun la burada? O kim lan? O ne diyor oğlum?
You haven't seen my best trick yet!
Hadi. Gördüğünüz gibi K K kazandık.
Thunderous lol.
Güzel bir şekilde kazanıyoruz bunda.
Wand ready, hair perfect. Let's dance.
Arkadaşlar bir de ben o bakın.
Let the spectacle commence!
Hmm.
I'm that wizard. Mirror, mirror, who's the drama?
Evet arkadaşlar maçta biraz konuşmadım.
To Ziggy's magical.
Bir şey olmaz. Şimdi de normal bir oynayacağım bize.
Bu kim arkadaşlar? Tara. O Tara. Gel buraya.
Shockingly good.
Bak Tara şurada sıkıştırarak onu diyecektim ama sıkıştırmaya gerek kalmadı derken derken derken. Ama sektiriyor ya bu hile ya. Mesela bakacağız. Bak kimmiş Tara'ydı değil mi? Evet. O dokuz yüz doksan dokuz dokuz yüz doksan nasıl lan? dokuz yüz doksan dokuz dokuz yüz doksan dokuz atıyormuş arkadaşlar.
Wand ready, hair perfect.
Bizim Tara öldürdü yine. Geliyorum. Şimdi bekle la. Hmm. Yine kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Thunderous applause.
yüz kupalarıyla on savaş yaptık.
Welcome to Ziggy's Magical Mystery Show.
Vay. Neyse arkadaşlar bir daha gelelim. Gel hadi bakalım. Hadi giy. Arkadaşlar Lumi'nin kostümünü ben Edgar sanıyordum. Rico çıkmış. Maçta başka Ziggy yok.
Hair perfect.
Kır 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 yükledi yükledi. Hadi Ziggy, hadi Ziggy. Kötü hamsi otuz bir ne ya? Hadi bakalım gidelim. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Bizim arkadaş nerede? Neyse arkadaşlar herkese bay bay. Kanalıma like atmayı unutmayın.